Ona da cevap vermişler. Yine Hazreti İsa en büyüktür. Ama Muhammed son peygamberdir. Böyle düzeltmişler. İkinci karar. Müslümanların Allah'ıyla bizim God'ımız arasında temelde bir fark yoktur özde. Ama sıfatlarda farklı düşünüyoruz. Biz teslis diyoruz, üç ilah diyoruz, bilmem ne. Müslümanlar tek ilah diyor. Asıl güzel bir karar da Kur'an hakkında. Ben hep tercüme ettim bunu. Diyorlar ki Müslümanların kitabı olan Kur'an baştan başa %100 Allah kelamıdır. Ama bizim elimizdeki Tevrat ve İncil'in önemli bir kısmı insan sözüdür. Ya burası çok enteresan bir şey. Bitirmiş tabii. Adam diyor ki Hazreti İsa öldükten sonra diyor onlara göre asıldıktan sonra da İsa'nın ailesiyle ilgili hikayeler var İncil'de. Ne alakası var bunun Allah sözüyle? Peki ne oldu dedim. Dedi ki hocam ben genel sekreter olarak topladım. 130 tane teksir ettirdim. Bu teksirdir. Bakın daktilodur bu. Görüyor musunuz? Daktilodur. Yani baskı değil bu. Basmak ve web sayfasına geçmek üzere izin istedim. Çünkü genel sekreter ben. Bak burada hep bilgiler var. Türkiye'den katılan başpiskoposların adları hepsi var. Ama diyor Türkiye, Suriye, Irak, Mısır'da ve benzeri yerlerden gelenler itiraz etti. Dediler ki diyor eğer biz bunu neşredersek memleketlerimizde hiç Hristiyan kalmaz. Maalesef diyor millete sadece dağıttım. İki nüsha da bende. Birini kaybettim. Kalanı sana hediye ediyorum Akgündüz. Bunu dünyaya